Ateşinde yanarak küllerinden yeniden doğan Simurg, Anka kuşu, bilgi ağacının dallarında yaşar ve her şeyi bilirmiş. Kuşlar Simurg'a inanırlar ve onun kendilerini kurtaracağını düşünürlermiş. Yolunda gitmeyen her şeye Simurg'un çözüm bulacağına, ancak Simurg ortada görünmedikçe kuşlar beklemeyi bırakmış ve sonunda umudu kesmişler. Bir gün bir kuş sürüsü Simurg'un kanadından bir tüy bulmuş ve diğer kuşlara çağrı yapmış. Çağrıyı duyan ve Simurg'un var olduğuna inanan dünyadaki tüm kuşlar bir araya toplanmışlar. Hep birlikte onun huzuruna çıkıp yardım istemeye karar vermişler. Ne var ki Simurg'un yuvası Kaf Dağı'nın tepesindeymiş. Üstelik oraya varmak için her birinden gizlenmiş ayrı bir duygu ile birlikte her biri diğerinden daha çetin 7 farklı vadiyi aşmak gerekirmiş. Kuşlar hep birlikte göğe doğru uçarak yolculuklarına başlamışlar. İsteği ve azmi az olanlar yolda birer birer dökülmüş. Vadilerden geçerken yorulanlar, düşenler, vazgeçenler olmuş. Önce bülbül güle aşkını hatırlayıp o üzülürse ben ölürüm demiş ve hasretinden geri dönmüş. Oysa güle olan hasreti artık hiç bitmeyecekmiş. Papağan, tüylerim çok güzel benim. Bu kadar uçmak onları eskitir. Ben kıyamam tüylerime demiş. Uçmayı bırakmış ve güzel tüyleri sebebiyle hep kafeslere kapatılmış, kafeslerde ömür tüketmiş. Kartal yükseklerdeki krallığını bırakmamış. Baykuş yıkıntılarını özlemiş. Balıkçık kuşu bataklığını. Her vadide bir duygu tuzağı bazı kuşları yolculuktan vazgeçirmiş. Geri dönmüşler. Vadiler üzerinden uçtukça kuşların sayısı giderek azalmış. Kaf Dağı'na vardıklarında geriye 30 kuş kalmışlar. Bakmışlar ne bilgi ağacı var ne de Simurg. Anlamışlar ki aslında gerçek yolculuk kendine yapılan yolculukmuş. Kurtarıcı bilge kuş bu 7 vadiyi geçen kuşmuş ve anlamışlar ki her biri bir Simurg'muş. Hepimizin farklı farklı yaşam hikayeleri ve benim yaşamım bu diye inandığımız hikayelerimiz vardır. Yaşamımız boyunca bu hikayeleri deneyimliyoruz ve yaşadığımız deneyimlerle yaşamlarımızda ya ilerliyoruz ya da vazgeçip yolumuzdan dönüyoruz. Tıpkı Simurg hikayesinde olduğu gibi. Ve her birimiz birer Simurg olmayı göze almadıkça bataklıklarımızda, yıkıntılarımızda ve kafeslerimizde yaşamaktan kurtulamayacağız. Oysa şimdi çağrıyı duyma ve gökyüzünde uçma zamanıdır. Çağrı yapıldı. Çağrıyı duymaya ve yaşam hikayenizi yeniden yazmaya hazır mısınız?